Şaban!
Ha? Ne?
Sen yatıyorsun ha?
Yok canım.
Evet, yatıyorsun.
Yatışımda bir tuhaflık mı var?
Hem de babamın yatağında ha?
Bir mahsuru var mı?
Babamın yatağı!
Ben de ananın yatağı demedim ki.
Ulan sen benim babamın yatağı!
Al. Sefer onlarını gördüm.
Nerede?
Nerede mi? Rüyamda. <laughs> Hayırdır inşallah, bir rüya gördüm de.
Ee, anlat anlat.
Efendim, siz yeşil bir çayırda, beyaz bir atın üzerinde, kılıcınızı çekmiş, Seferoğullarına hücum ediyordunuz.
Ya, anlat yavrum.
Biliyorsunuz, at Murat'tır, yeşillik de ottur.
Biliyorum yavrum, anlat anlat.
Derken Seferoğullarından biri sizi yakaladı, başınızı ota soktu.